Herkese merhaba arkadaşlar. İkiz Oyunları'nın yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber deney yapıyoruz 3'ü yükledik mi?
Hı hı.
Deney yapıyoruz 4. Ki biz aslında aynı zamanda çekiyoruz ama sıkıntı olduğundan dolayı farklı farklı yapıyoruz. Balonumuzu bu sefer balonla patlatmayı deneyeceğiz. Diğerinde kalemi sapladık, patlatmamaya çalıştık. Bu sefer de balonu limonla patlatmayı deneyeceğiz. Limon diyorum, balonu şişirelim gelelim.
2 dakikada valla bir nefes veriyor, şişiyor balon. Camdan gitmesin de.
Oldu mu?
Oldu.
Tamam. Bağlayalım.
Bağlayalım gelelim.
Gelelim.
Bağlaması uzun çünkü. Limon yokmuş. Limon kolonyası.
Limon kolonyası var.
<laughs>
Evet, siz de limon kolonyası olarak bizim sponsorumuz yok.
Gel şuraya sıkalım.
Maalesef sponsorumuz. Bura kimdi ya?
Var, babam var.
Şurada. Limon sponsorumuzu deneyin. Çok para alırız. Aslında hiç almıyoruz. Öyle bir şey de yok. Hemen şöyle. Sık. Sık. Tamam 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 tamam. Tamam tamam.
Ses geliyor.
Dur bir dakika. <laughs> Getir ben sıkayım.
Bir dakika. Patla lan. Kolay gitti.
Bir dakika versene. Bir dakika ses geliyor. Sus bir. Bir şey oluyor. Ver ver ver. Bana ver, ben sıkayım. Ben sen çek.
Aa, patla.
Ver ver.
Tahta kalemi getireceğim. Güneş altında tutuyorum bunu. Sonra. Patlasan. Limon kolonyası işe yaramadı. Ve şimdi siyah tahta kaleminle.
Hayır şimdi hayır. Şimdi bunu şeye götüreceğiz. Güneşe.
Ha evet.
<laughs> Gel gel yaklaş.
Patlamadı. <laughs> Vallahi bir şey.
<laughs> Korkuyorum. Getir.
Ulan patla!
En bak başka bir yol var, gel.
Bence tahta kalemiyle şey yapalım, güneş tutalım.
Hayır, en kolay bir yol var. Çok kolay bir yol.
Hı. Evet, limon kolonyası işe yaradı.
Patlattık.
Başka videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın, bay bay.
Hoşçakalın. Evet, taktik. Balon patlatmak mı istiyorsun?
Bu var. Bu videodan bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.
Nokta.